Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size görmüş olduğunuz gibi kuru biber ve de patlıcan dolması yapacağım. İlk önce tencereme sıcak suyu dolduracağım. Kaynadıktan sonra bu görmüş olduğunuz biberleri içine atacağım. Görmüş olduğunuz gibi suya, kaynamış olan suya koydum biberlerimi, bastım. 1-2 dakikada kaynayan suyun içinde kaldı. Altını kapattım. Bu derecede bekliyor şu an. Biraz sonra da iç malzemesini hazırlayacağım. Evet, biberlerimiz ve de patlıcanlarımız orada ıslanırken biz de içini hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu boyutta 2 tane soğanımız var. Soğanımızı doğruyoruz. Küp küp. Soğanlarımızı doğradıktan sonra bir tas dolusu kadar pirincimizi yıkayacağız bunu tabii ki de. Bir tas pirinç koyursak yarım tas pilavlık bulgur koyacağız. Biri yarım. Bir tas veyahut da bir su bardağı pirinç koyuyorsak yarım su bardağı, yok çok oldu. Bunu biraz koyayım. Yarım. Bir de yarım. Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi. Biraz da pilavlık bulgurumuzu koyduk. Bunu güzelce yıkayalım. Buraya yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı bıraktık. Doğramış olduğumuz iki baş soğanımızı biraz öldüreceğiz burada. Şimdi biraz bunlar karıştırıp soğanlarımızı az bir şey öldüreceğiz. Kavrulmuş olan soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı salça, domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası. Bunları da bir güzel yediriyoruz. Soğanla salçamızı birazcık öldürdükten sonra yıkamış olduğumuz pirinçler ve de bulgurumuzu bırakıyoruz içine. Bunu güzelce bıraktıktan sonra şöyle bunlarla birlikte yedirelim. Evet, bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Acı seven biraz daha koyabilir. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber.
Bir tatlı kaşığı kadar da nane ve de üzerine de doğramış olduğumuz 3-4 dal maydanozumuz var. Onu da bırakıyoruz. Bunları güzelce şöyle hafif bir karıştırıp birbirlerine girdikten sonra, çok değil, çok fazla değil, şöyle bir su bardağı kadar da suyumuzu bırakıyoruz. Bu suyu çektikten sonra ağzını kapatacağız. Biraz demlensin. Demlendikten sonra biberlerimizi dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi altını kapatıp dinlendirdikten sonra biraz şöyle dinlendikten sonra ama bu malzemeleri koyuyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar sumak, yine bir tatlı kaşığı kadar da nar ekşisi. Şöyle gezdiriyoruz. Bunlar güzel dinlendikten sonra biraz da tuzunu bırakıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz bıraktım. Bunu güzelce şöyle karıştıralım. Birbirlerine yesin. Daha halen gördüğünüz gibi sıcak. Şimdi bir tane patlıcan ve de biberi hemen size göstereyim. Patlıcanımız şu şekilde. İçini şöyle şuraya kadar tam doldurmayın. Zaten içi pişmiş, az bir şey de olsa şu kadar olsa yeter. Çünkü fazla şişecek ya, biraz fazlası. Şu şekilde yaptıktan sonra tenceremize koyuyoruz. Biberi de aynen onun gibi şöyle içine koyuyoruz. Fazla koymuyoruz. Bunlar daha şişecek çünkü. Şöyle şu şekilde biberimizi de yaptıktan sonra tenceremizin dibini de göstereyim size. Şöyle ağızları iç içe gelmek üzere böyle dibini dolduracağız. Diziyoruz. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz gibi ondan sonra kuru biber, kuru patlıcanlarımı tabii ki dizdik. Ama lahanam da vardı. Lahanayı da üstüne böyle biraz dizdik. Onları yaptıktan sonra şöyle benim salçam ev salçası. Yani biraz tuzludur. O yüzden tuzunu fazla katmayabilirim. Ev salçası olduğu için. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da salçalı su yapıyorum. Güzelce. Çünkü üzerine dökeceğim ya. Bunu şöyle ezin içinde Çok fazla öldürmenize de gerek yok. Şöyle arasında top top da çıkabilir. Çünkü o pişeceği için kendisi kendini eritip yok edebilir. Önemli olan şöyle ezdikten sonra bir tas kadar su olması. Suyumuz hemen hemen bir tas kadar oldu, evet. Bir tas kadar suyumuzu salçasını içinde ezdik. Ezebildiğimiz kadar. Üzerinden şöyle aktarıyoruz. Dediğim gibi salçasının böyle kalması sorun değil. Ondan sonra biraz daha su bırakalım. Sıcak su koyuyorum bu arada. Şöyle hafif. Neredeyse bir tas daha, toplamda 2 tas kadar su koydum. Ve bunun üstünü sıkıca kapatsın diye şöyle bir kapak yapıyorum. Altını açıyorum ve de altını yüksek ateşte tabii ki kısıyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Ağır ateşte yavaş yavaş şöyle yarım saat kadar pişsin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kuru biber ve patlıcan dolmamız hazır. Yanına biraz yoğurt bıraktım. Çünkü yoğurtlu seviyorum ben bunu biraz. Şimdi biraz tadım aşamasına geçelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi size göstereyim. İçini. İçi baya güzel pişmiş patlıcanın. Bir de gördüğünüz gibi baya pişmiş. Şimdi haydi bismillah. Biraz da yoğurt alayım. Bence kesinlikle hemen eğer kuru biber patlıcanınız varsa yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. İnanın ki çok lezzetli olmuş. Afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hayırlı günler.